Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya, o işler 7'ye, ben vermem 8'e, sen al 9'a, sat ona, sat ona, sat ona.
Biraz hızlı vur la.
Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya, o işler 7'ye, ben vermem 8'e, sen al 9'a, sat ona, sat ona, sat ona.
Ha işi öğrendi.
Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya. Olmaz, bir daha yap.
Aha.
<laughs> Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya, o işler 7'ye, ben vermem 8'e, sen al 9'a, sat ona, sat ona, sat ona.
Anlamadım.
Oo tamam, ben karıştım birbirine.
Hele sen
Ama
Hele başla.
baştan yap.
doğru söyledim.
Her hata yaptığı zaman başa dön ona göre.
Ama ben yanlış kelime söylemedim abi, bir dakika.
Her hata yapan başa döner. Sen ne kadarsın?
Ama yanlış kelime söylemedim. Sat ona, sat ona. Sadece sayı karıştı.
Sayı kaçtı bitti. Satamadı.
Olur mu abi ya? Ağzımızla döndü ya.
Dönmedi. Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya, o işler 7'ye, ben vermem 8'e, sen al 9'a, sat ona, sat ona, sat ona. Karıştırma yok.
Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya ve o işler 7'ye, ben vermem 8'e, sen al 9'a, sat ona, sat ona, sat ona.
Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya, o ister 7'ye, ben vermem 8'e, sen al 9'a. Sat ona, sat ona, sat ona. Ne oldu?
Azıcık hızlı vurun ya.
Ha pardon.
Bir at aldım 5'e, sermayesi 6'ya. Sen <laughs> neydi?
<laughs> O ister.